Herkese Fatih'in Otomobilleri YouTube kanalından selamlar.
Selamlar efendim. Üşüyor musun lan montla geziyorsun?
Ben üşüyorum kardeşim. Kasım'ın sonuna geldik. Osman tişörtle burada bize şov yapıyor ya.
Şov değil oğlum.
Bırak Allah aşkına. Neymiş? Zengin üşümezmiş. Üşüyen zengin gördün mü diyor bana.
Gördün mü?
Görmedim.
Ya. <laughs>
Zengin adam. Arkadaşlar bu hafta sizlerle ne konuşacağız biliyor musunuz? Elektrikli otomobil satın alınır mı? Çok uzatmayacağız. Çok detaya girmeyeceğiz. Bildiğimiz kadarınca tecrübelerimizle doğru orantılı biçimde bu işin ne olduğunu ne bittiğini anlatmaya çalışacağız. Evet Osman, sen geleneksel motorcu bir sanayici olarak bu konuya nasıl bakıyorsun? Gerçekten otomobiller elektrikli olmalı mı?
Şimdi Fatih şöyle biliyorsun, bu yani biz araba alırken çok gittik geldik. Elektrikli arabaya da baktık. Çok kararsız kaldık.
Evet.
EQC, Q neydi o?
EQC.
EQC alacaktık. Dedik ki elektrikli nerede ne olacak? Ne olacak? Bir de bu ara son dönemde dikkat edersen elektrikli araba çoğaldı.
Evet.
Çok var ama bir o kadar da sıkıntı yaşayan var aslında baktığında.
Var, evet.
Yani yanan, yolda kalan, arıza yapan. Ya biz elektrikli arabaya bu kadar hızlı geçtiğimizi ben tahmin etmemişim. Çok hızlı geçiş yaptık.
Ya bunun sebebi ne biliyor musun?
İnanılmaz hızlı ama hacı şöyle sebebi bu. Ne olduğunu bilmiyorum ama hızlı giriş yaptık. Bunun karşısında bir servis ağı yok. Buna
Evet, şimdi en kritik konu benim aklımda o. Aslında onu konuşmak istiyorum.
normal statüde Fatih'im aslında gelişmiş ülkelerde ya da bilmiyorum ama sallayacağım olması gerektiğini düşündüğüm için. Örnek bir işi daha sen piyasaya çıkartmadan altyapısını yaparsın. Altyapısı hazır olur. Altyapısından sonra sen pazarlamaya başlarsın. Biz öyle bir giriş yaptık ki elektrikli arabaya bir anda herkes gözü dönmüş gibi elektrikli araba aldı.
Ama biz de öyle abi. Biz her işte Türk halkı olarak öyleyiz. Türk milleti olarak öyleyiz.
Tek canlı. Şimdi zamanda biliyorsun ilk neydi?
Tesla
Tesla değil. i8. Biz yaptığımız araba neydi?
i8.
i8.
Hibritti o.
Hibritti. İlk yapan bizdik biliyorsun, motoru kırılmıştı arabanın.
Evet. Evet.
İlk biz yaptık.
Ama siz şey motorunu yaptınız.
Mekanik motorunu yaptık.
İçten yanmalı motoru yaptınız.
Tabii. Elektrik yani mekanik kısmını yaptık biz.
Aha.
Ama yine sıkıntıydı. Yaptık. Onun haricinde yine şu an elektrik arabayı sürekli yapmaya başlıyoruz. Mesela geçen bir elektrik araba yaptık.
Tesla vardı. Geçen bir fotoğrafını paylaştım.
Tesla yaptık. O bir tane Scion neydi o? Çin neydi?
Chery.
Chery yaptık. Bir de neydi? Yok bir tane daha var ya.
Dur söyleyeceğim sana. Videosu var hatta kanalda.
Ver sen de videosu. O araba yaptık.
Unuttum.
Biri dedi ki ya diyor, işte kaporta işini yaptık biz o sıra. Ya Osman da ne yapıyorsun? Bunun şarteli var. Ya aslında kimse bir bilinci yok. Herkes kafadan duyma, kulaktan duyma bilgiyle şu an birbirine bunun aklını veriyor.
Ya ben şöyle bir anlatayım, şöyle bir giriş yapayım söylediklerimin haricinde.
Yap bakalım.
Şimdi arkadaşlar tüm dünyada bu otomobillerin tercih edilmesinin sebeplerinden biri iklim krizi. İkincisi akaryakıt rezervlerinin azalması. Üçüncüsü de artık daha böyle tüketicilerin çevreye duyarlı otomobillere olan ilgisinin artması.
Ama bu işi bizim ülkemize döndürüp baktığınızda bizdeki mevzu şu. Gerçekten bugün 10 elektrikli otomobil kullanıcısına sorun. Ben inanıyorum ki 7'sini hatta 8'i bile diyecek ki içten yanmalı motorlu araçlara göre daha ekonomik olduğu için yakıt tüketiminden biz bundan dolayı bunu tercih ettik. Tabii ki elektrikli otomobil, şimdi diyorum ya çevreye duyarlı falan, elbet aranızdan biriniz çıkıp diyeceksiniz ki işte batarya üretimi esnasında çevrenin anasını ağlatıyorlar. Kesinlikle doğrusunuz. Sonuna kadar katılıyorum size. Hani bu kadar derinleştirdiğimiz zaman konuyu zaten biz işin içinden zararlı çıkıyoruz.
Hacı batarya patlamanı hiç gördün mü videolarını?
Yanmalarını gördüm.
Patlamasını gördün mü?
Direkt patlamasıyla hiç karşılaşmadım.
Var. Yani ben ondayım hacı. Ya bu bataryayı şimdi canım kardeşim arabanın bataryasını değişen gördün mü? Değişebilen. Yok ki kimse bilmiyor.
Bunu bu arada servis mesela sallıyorum.
Kim değiştirecek? Yolda değişecekmiş. Söylenti. Böyle demeyecek. Onu mu diyecektin?
Hiç hayır hayır onu söylemeyecektim. Yani mesela yetkili servis şu anda elektrikli otomobil aldınız. Bunun garantisi de var. Garanti kapsamında. Pilinde bir sıkıntı var. Onun pilinde sıkıntı olan modülü değiştirmek istediğiniz zaman götürüp şey de yapabiliyorsunuz. Yetkili servis bunu yapıyor.
Süreç uzun. Süreç sıkıntılı. Daha oturmadığı için sıkıntılı.
Doğrudur. Doğrudur abi.
Ama ya elektrikli araba yani şimdi ben arabacı olduğum için hacı bir benzinli bana göre.
Sen daha iyi biliyorsun onları.
Şimdi dizel mi benzin mi? Benzinli derim.
Evet.
Bir benzinin verdiği keyfi vermiyor. Bak çabuk süratleniyorsun.
Elektrikli de vermeyecek.
Elektrikli bak şöyle. Elektrikli rahat araba. Ses yok, seda yok. Masrafı az.
Titreşim yok.
Çevreyi kirletmiyor.
Daha duyarlı, evet.
Aslına baktığında daha elverişli. Ama ben geçmek istiyorum elektrikli arabaya. Ben dediğim hani ülke olarak geçelim. Uzun ömürlü bir şeyimiz olur abi.
Ya işte ne kadar uzun ömürlü.
Ama biz çok hızlı geçiş yaptık zaten şu an.
Ben şunu söylemek istiyorum bir de. Şu anda piyasada olan elektrikli otomobillerin neredeyse tamamı bu teknolojinin ilk ürünleri. Yani bu şimdi mesela AC şarj teknolojisi vardı. Normal şartlar altında daha uzun sürede pilinizi dolduran.
Evet.
Buna DC eklendi. Şimdi bunun da daha hızlısı gelecek. Ki bazı markalar yapıyor. Kendi şarj istasyonlarında daha hızlı dolduruyor. Yani aslında bence şöyle düşünüyorum. Biraz daha beklemek lazım. Bu arada menzil falan sorun değil beyler. Yani
Evet yani elektrikli arabayı alan zaten ikinci arabayı alması şart.
ya bir de şöyle söyleyeyim sana.
Şart abi.
Elektrikli araban var. Okey. Şimdi senin benzinli araban var. Full depo mu geziyorsun?
Evet.
Hep full mü? Ya yalan söyleme ya.
Yarıdan aşağı ne fullüyorum. Çünkü benim arabayı yarıdan aşağı inince kardeşim fullleyemiyorum.
Şöyle düşünün abi. Tamam sen bir istisnasın.
Niye biliyor musun? Benim depo doluyor 4000 liraya. Nasıl dolduracağım burada?
Sen tankerle geziyorsun.
He.
Şöyle söyleyeyim. Sen bir istisnasın. Okey. Bugün içten yanmalı motor kullanan takipçilerimizden yüzde kaçı hep full depo geziyor? Bittiği zaman fullleyen kaç kişi vardır? Yani o yüzden elektrikli otomobilin de hep şarjının full olmasını beklemek bence biraz ikiyüzlülük, riyakarlık oluyor yani.
Olamaz zaten.
Yani sen 200 kilometre, ben arabada 200 kilometre menzil gördüğüm zaman benim kafam rahat edecek abi.
Ya şöyle her akşam şarj takacaksın hacı.
Çünkü ben zaten 200 kilometreyi sallıyorum 6-7 günde falan ancak yapıyorum.
Evet.
Eve git, evden çocuğu al, geri dön falan filan yani. Çok kritik bir şey olduğu zaman da gidip benzin alıyorum.
E şimdi mesela sana elektrikli araba çok ideal olur.
Kurtarır beni. Aynen ama sevmiyorum. Onun hissini sevmiyorum abi.
Hissiyatı aslında kötü değil ya bir Fatih.
Ne bileyim, benim hoşuma gitmiyor ya.
O ilk kalkışta aldığın ivmelenme çok güzel bir şey hacı.
Ya güzel, çok teknolojik gerçekten ama ne bileyim ya.
Mesela geçen bir 3. Köprü yolunda bir yere gidiyordum uzun yola. Cayenne vardı benim altında. Cayenne'in peşinde bir tane G20, G30 pardon. G35 kasa. Bir tane Taycan. Peş peşe. Hacı 2.30'a kadar ben gittim. 2.30'dan sonra beni şey geçti. <laughs> BMW geçti. BMW'den sonra yani peş peşe gidiyoruz. Bekledi sanki onlar. Hacı Taycan bizi bir geçti. Ben dedim ki kardeş.
Aslında o kadar yüksek hızda olmaması lazım Taycan'ın.
Hacı ben böyle bir şey görmedim. Ondan dedim Taycan ne güzel arabaymış.
Ya bizim beyler
Ve ya gerçekten bize koydu gitti.
kanalda şeyin Can'ın arabasının videosu var. i4 M50 ile M4 arkadan itişliği karşılaştırdığımız.
Hı.
Mesela 220-230'a kadar M50 gidiyor. Ama 220-230'dan sonra M4 var ya.
Beni 230'dan sonra geçti.
Yani Taycan'ın öyle olmasını bilmiyordum.
Benimki dizel.
En güçlüsü müydü?
Cayenne dizeldi bende.
Hı hı.
Cayenne dizel. Öndeki de dizel mi? BMW bir hatırlamıyorum. BMW beni 2.20'de geçti. 2.30'lara çıktık. 2.30'dan sonra yanımızdan cüf diye geçti gitti.
Vay be. Osman bir şey soracağım. Sanayide mesela bu elektrikli otomobili aldım.
Hı hı.
Elektrikli otomobilin şeyi bitti. Garantisi bitti. Garanti kapsamı dışında bir yerde otomobilimi yaptırmak istiyorum. Öyle bir yer var mı?
Şu an acı biz o sisteme geçmeye başladık ufaktan. Belki Ömer abiyle konuşmuşsundur.
Aha, konuşmuş.
Yurt dışından ona göre elektrikli araç cihazları var. İşte arıza tespit cihazları farklı.
Aha.
Elektrik kaçağı cihazı farklı. Bu batarya değişme hepsi farklı.
Ustası da farklı.
Eğitimini alacağız. Eğitim ustası biz oğlum Gökhan Usta.
Gökhan Usta yalnız çarptıracak ha.
Gökhan Usta yaptıracağız. Ama yani bakacağız. Şu an biz elektrikliye dönmeye başladık. Zaten ezelden beri yakıyorduk.
Var mı öyle bir servis baba?
Şey var, bu e-garaj var.
E-garaj var değil mi?
E-garaj var bildiğin.
Onların servis işi var mı? Sadece satış mı onlar?
Serviste var.
Sadece elektrikli araba yapıyorlar.
Evet.
Güzel fikir yani.
Hı hı.
Bence kesinlikle gerekli olan bir şey. Çünkü bu geçtiğimiz haftalarda konuştuğumuz şey gibi, konu gibi. Yetkili servis mi, özel servis mi? Bir noktada zaten özel servise dönmek zorunda kalacak elektrikli otomobiller.
Zaten bir noktadan sonra sen yani kardeş ben şunu söylüyorum. Bu sanayide, şu Maslak sanayinde çözülmeyecek iş yok. Ya mühendis 40 sene okusun, kafası takılsın, gelir abi burada onu güzel. Nasıl çözer biliyor musun? Sallıyorum levyeyi oraya sokar.
Deneme yanılma.
Parmağını o sokar. Yapar abi. Yapılmayacak iş yok sanayide. Olmayacak araba yok. Olmaz diye bir şey. Şu Maslak sanayi bir dolaşsana.
Neler neler var ya.
Ya olmaz diye bir şey yok oğlum. Adamın olmaz kelimesi yok. Olacak diyor, oluyor adam. Yapıyor.
Yapıyor. Yapıyor. Bir şekilde yapıyor.
Ama niye biliyor musun? Korkmuyor. Şimdi servisteki çalışan adam korkuyor. Ya da şöyle bakıyor. Servisteki adam şöyle bakıyor. Ya kardeş diyor, ben diyor bana ne diyor. Bana diyor ki alma bunu böyle sök. Böyle söküyor onu 3 saatte. Ulan bizim adam alttan bir giriyor bir koyuyor alttan. Yarım saatte onu aşağı alıyor.
Ama belki kırıyor orada.
İkinciye kırmıyor ama.
Ya hep bir bahane de hazır ha. Oradan da bir ders çıkartıyor yani. Yani günün sonunda elektrikli otomobillere baktığınız zaman Türkiye'de şu anda şarj altyapısı biraz tabii ki sıkıntılı. Ama gelişiyor. Onu da söyleyeyim net bir şekilde.
Hızlıca gelişiyor.
Şarj istasyonu yatırımları devam ediyor. Hatta bu piyasaya ilk giren e-Şarj'ın Ankara'da açtığı 20 araçlık bir Türkiye'nin en büyük şarj istasyonu var. O mesela enteresan.
Hmm.
O tabii yayılacak yani bunlar gün geçtikçe. Hatta Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da yeni yapılacak sitelere, apartmanlara elektrikli araç şarj şart koşmuş. Yani bununla alakalı bir iki haber okumuştum. Tam net değilim ne olduğundan. Ama bu iş gelişecek abi. Böyle kalmayacak. Ha, şarj aleti kablosu savaşı olur mu? Millet birbiriyle kavga eder mi? Orası Allah kerim. Ama bizde çok öyle sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Hacı ilerleyen zamanda bak şunu kenara yaz. İlerleyen <laughs> zamanda bizim sokaklarda elektrikler var ya.
Şey mi çekecek?
Ona takacaklar oğlum arabayı.
Ona takarlar, evet.
Anladın? Bunu yapanlar çıkacak ha.
Yaparlar. Yaparlar.
Orada diyecek ulan diyecek elektrik evden şarj çekiyorum burada gerek yok. Ha buradan diyecek bir ip atayım ona çekeyim. İleride bunu göreceğiz televizyonlarda.
Ya bu arada
Elektrikli arabayı sokak lambasından şarj eden adam göreceksin.
ya bu
Onu ikisini bağlarken çarpılan adam göreceksin. Ya <laughs> bunlar olacak hacı bizim. Ya bunlar olmazsa zaten biz çok değişmişiz diyeceğim ya.
Türk değiliz.
Değiliz diyeceğim. Ya olması lazım.
Bunu kimseye kaptırmayız. Bu işi alırız. Beyler bir de şundan bahsetmek istiyorum.
Yapmamız lazım.
Biliyorsunuz dışarıda otomobilinizi şarj ettiğiniz zaman maliyetler biraz daha evdeki şarja göre daha yüksek.
Pahalı.
Evinizde daha uzun sürede daha ucuza aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Bunu düşündüğünüz zaman sallıyorum akşam ben camdan sarkıttım abi üçlüyü, arabamı şarj ettim ve o şarjla da bir hafta kullandım dediğiniz noktada içten yanmalı motorlu araca göre gerçekten inanılmaz derecede kârda oluyorsunuz.
Çok uçar.
Bilginiz olsun yani.
Acı ben i8 evden, i8'i evden aşağı şuraya, o zaman bekardım ya.
Hı.
Camdan aşağı kablosunu böyle şarj etmiştim.
Öyle ben de öyle işte test arabası aldığım zaman öyle şarj ediyordum.
Hatırla. Ha.
Yani
Şimdi mesela bu Tesla diyorsun baba, her köşe başı Tesla.
evet çok sattı çünkü. Şimdi şöyle bir denklem kurayım sana.
Mesela Tesla mı Togg mu? Ben Togg alırım. Şimdi bak Togg'lar da düştü hacı.
Abi bu şey ama.
Togg'lar şu an piyasada herkes Togg var.
Evet ama abi bu ayrı bir konu.
Her köşe başı Togg. Ya benim oturduğum bölge itibariyle
Osman bu ayrı bir konu. Bunu burada bu konuyu p***meyelim yani. Biz bunu ayrı konuşalım. Tesla mı Togg mu diye.
şimdi bir Togg aldık biliyorsun. Onu çekelim.
Hı, hayırlı olsun. Çekelim. Togg istiyorum abi.
Abi bir haftaya 10 güne teslim.
Ya Tesla daha çok sattı.
O zaman önce Togg'u çekelim. Sonra bir de Tesla çekelim.
Togg'u çekelim. Tesla yani aslında aynı anda bulursak aynı anda çekelim.
İkisini aynı anda kullanalım mı? Var, ikisi de aynı anda var.
Aynı anda gelirse süper olur.
Cengiz abi de biliyorsun Tesla var. Cengiz abi Tesla aldı.
Y mi? Model Y.
Hep model aldı.
Hı hı.
Togg da geliyor. İkisini aynı gün burada çekelim.
Kesinlikle süper olur.
Ertesi ondan sonra ikisini de yorumunu yapalım. Yani ikisini bir sen kullan bir ben kullanayım, bakalım arasındaki farkı.
Aynen süper olur. Aynen süper olur.
Şu an piyasada en çok o iki araba var zaten.
Aynen öyle. Bu arada arkadaşlar videoyu kapatmadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çok yaşa kardeşim.
Sen geliyor.
<laughs> Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Konu şu. Videoları izliyorsunuz ama kanala abone olmuyorsunuz. Hemen kanala abone olup bize destek verebilirsiniz. Çünkü abone sayımız yavaş yavaş azalıyor.
Olana gül, olmayana mermi. Bundan sonra o zaman.
Aynen öyle, yapacak bir şey yok. Yani bu saatten sonra böyle.
İlla asfalta mı inelim? Hüseyin? Fatih, adın ne senin? Hasan.
Kamuran ya. Beyler, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Elektrikli otomobil alınır mı sorusuna vereceğimiz cevap bence olur. Alınır. Neden alınmasın?
Alınır. Ama ikinci bir arabayı alın kapıya.
Ama biraz daha beklemenin faydası var. Neden? Çünkü yeni teknolojiler gelecek.
Ben de diyorum ki ben de beklemeden alın. Alınmış alınmıştır abi, zam geliyor şimdi.
Evet, o da doğru. O da doğru.
Bir daha ne zaman alacaksın? Şimdi hacı bak. Şimdi bakma, elektrikli araba ucuz ha. Alma ihtimali var.
Çok ucuz.
Ama bu işi oturdu piyasaya girdi, elektrikli araba da pahalı olacak.
Çok ucuz. Bak bunu söyledin, aklıma şu geldi. <clears throat> Mesela dün seninle bir tane E serisi ilanı paylaştım, yeni kasa. Kaç paraydı?
Şaşırmış. 8 milyon mu? 18 milyon kaç paraydı?
8,5 milyon. 8,5 milyon.
Arabayı 4 milyona veriyorlar oğlum.
E220 dizel.
3 milyon mu 4 milyon mu öyle bir şey bayiydi.
E220 dizel. En güncel kasa, en donanımlısı, AMG'si falan.
Yok ama. Adam ithal getirmiş onu.
İthal getirmiş ve şey de değil.
Bayi daha getirmedi.
Neyse. Şimdi EQE'nin, yani E'nin elektriklisinin fiyatına bakın. Aradaki farkı göreceksiniz. Bu aynı fark diğer markaların aynı segmentte olan elektrikliyle içten yanmalı motorlusu arasında da var.
Ömer Bey çekimdeyiz. Buyurun.
120 lira kapıya gönderir misiniz?
120 lira mı? 120 liram yok ki. Yani zamlanmadan elektrikli araba almak isteyen bence alsın, kenara koysun.
Evet.
Senin söylediğin yeni güncel E ile EQE'de şimdi Ahmet'in babası alacak.
Hı.
Onu da çekeriz. Hacı yalan olmasın. EQS ile EQS aldım ben o.
1,5 milyon falan fark var.
1,5 milyon fark vardı. EQ alacaklar.
Şaka gibi yani. Ve bunu düşündüğüm zaman ben mesela alırım abi.
Yani
5 milyon vereceğime 3,5'a aynı arabanın elektriklisi varsa onu alırım ya.
mis.
Mis gibi. Hiç fark etmez. Bir de bu bahsettiğim segmentteki otomobiller yüksek segmentli.
Mis.
Menzilleri de fazla. Hani menzilden yana sorun yaşıyorsanız.
Yani biz elektrikli araba alınır diyoruz.
Bence alınır. Bence alınır. Yani bazı şeyleri kafadan çıkartırsan.
Alınır ve binilir.
Aynen katılıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
O zaman görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi davranın. Kavga etmeyin. Yolda kimseye bulaşmayın. Kızlar provası yapmayın.